Efendim şimdi siyasetteki hem uyuşturucu tartışmasını hem kara para tartışmasını hem AK Parti'nin, AK Partili heyetlerin HDP ile görüşmesini, bunların hepsini değerlendireceğiz. Önemli bir konumuz var. Saadet Partisi Konya Milletvekili Abdulkadir Karaduman bizlerle birlikte. Sayın Vekilim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim, sağ olun.
Teşekkürler. Sayın Vekilim şimdi aslında ilk olarak biraz önce izlediğimiz haberle başlayalım. Çünkü siyasetin gündemini oldukça meşgul ediyor. CHP lideri Sayın Kılıçdaroğlu'nun hem uyuşturucuyla ilgili açıklamaları var hem kara para iddiası var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamaları? Yani iki taraftan aslında sert açıklamalar geliyor. Tabii bunun akabinde de siyasetteki kutuplaştırıcı üslubun sahaya yansımasını da sormak istiyorum. Buyurun lütfen.
Evet, tabii ben özellikle yani içerisinde bulunduğumuz süreci, Türkiye'nin içerisinde sürüklendiği süreci ve bu sürecin ağır faturalarını bütün toplum kesimleri olarak hep beraber ödüyoruz. Dolayısıyla bu çerçevede bugün tartışılan meselelerin de ülkede son dönem özellikle ahlaki ve manevi değerlerin ciddi bir şekilde tahribata uğraması neticesinde Türkiye'de uyuşturucu kullanımının hakikaten çok yani büyük faturalarının ortaya çıktığını, maalesef yani eskiden şunlar ifade edilirdi, yani sigara kullanımı lise seviyelerine kadar inmiş diye ifade edilirdi. Çünkü dün sigara bir problem olarak görülebilirdi. Ancak maalesef bugün sorun ve problem öyle bir noktaya geldi ki sigaranın değil artık uyuşturucunun maalesef lise seviyelerine dahi indiği bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla böylesi zaman dilimlerinde kısır tartışmalarla, kayıkçı kavgasıyla, tabiri caizse horoz dövüşüyle bu sorunların aşılamayacağını, bu problemlerin ortadan kalkamayacağını hep birlikte görmemiz ve idrak etmemiz gerekir. Sadece bu meseleleri özellikle Türkiye'de siyasette de şu anda hakim olan uyuşturucu meselesiyle ilgili, yani bir tarafın işte muhalefeti suçladığı, bir tarafın salt iktidarı suçladığı bir sürecin değil, bugün toplumsal yapımızın nasıl bu hale geldiği, 20 yılda bu sürecin nasıl bu noktalara geldiğini, insanların özellikle açlığa ve sefalete mahkum edilmek suretiyle bir taraftan yoksullaştırıldığı, diğer taraftan da toplum kesimlerinin, gençlerin, insanlarımızın inancından uzaklaştırılmak suretiyle uyuşturucu belasına nasıl düşer hale getirildiğinin ortaya net bir şekilde konulması ve bununla ilgili çok somut, çok reel ve rasyonel bir mücadelenin ortaya konulması gerekir. Aksi halde emin olun ki bugün bu tartışmalar, yani bir uyuşturucu meselesi elbette ki Türkiye'nin gerçeğidir ve bununla sonuna kadar mücadele edilmelidir. Hem iktidar hem muhalefetin bu anlamda bu mücadeleyi yoğun bir şekilde ortaya koyması gerekir.
Hı hı.
Ancak bütün bunları yaparken de bu sorunu çözüme katkısı olmayacak bir yaklaşım içerisinde olmayı değil, bu sorunun çözümüne dair bir katkı ortaya koyacak, bir program ortaya koyacak, bir vizyon ve proje ortaya koyacak bir yaklaşıma bugün Türkiye'nin her zamankinden çok daha fazla ihtiyacı olduğu kanaatindeyim.
Şimdi Sayın Vekilim, zaman zaman tabii yerel yönetimlerde de görüyoruz bunu. Uyuşturucuyla mücadele kapsamında bazı önergeler sunulabiliyor, meclise de sunulabiliyor. Ama işin ilginç tarafı AK Parti ve MHP oylarıyla maalesef bu reddedilebiliyor. Yani hem bunu sormak istiyorum. Yani reddetmesinin sebebi ne? Sadece biz reddedeceğiz, sonrasında biz bir çalışma yapacağız. Biz yaptık demek için mi böyle bir durumla karşılaşıyoruz? Ve şu var, İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu günde 5000 uyuşturucu satıcısı ya da imalatçısını gözaltına alıyoruz diye bir ifade kullandı. Şimdi siz de mücadeleden bahsediyorsunuz. Yani mücadele etmemiz gerekiyor diyorsunuz. Şimdi bunu bir mücadele olarak mı görmemiz gerekiyor, yoksa 5000, yani günde 5000 ya da haftada 5000 kişinin gözaltına alınmasını bir zafiyet olarak mı değerlendirmemiz gerekiyor?
Evet, tabii ben birincisi yani Türkiye'de her geçen yıl uyuşturucuyla mücadele kapsamında gözaltına alınan insanların sayısının artmış olması aslında uyuşturucuyla mücadele edildiğini değil, Türkiye'de uyuşturucunun bütün yani Türkiye satına hakimiyetinin açık bir göstergesidir.
Hı hı.
Yani bu şuna benzer, hükümet yani yerine göre çıkıyor ve diyor ki sosyal yardım alan insanların sayısı çok daha fazla arttı. Dolayısıyla biz sosyal devlet olarak insanlara yardım yapan bir ülke başarısını ortaya koyuyoruz diyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla sosyal yardımların Türkiye'de artmış olması nasıl ki Türkiye'nin aslında insan odaklı, üretim odaklı, insanları yoksulluğa mahkum etmeyen bir ekonomi modelini ortaya koymadığını gösteriyorsa, halkın yoksullaştığını her geçen gün daha da net bir şekilde gözler önüne seriyorsa, bugün uyuşturucuyla mücadele adı altında gözaltına alınan insanların sayısının her yıl fahiş bir şekilde artmış olması da aslında Türkiye'de bir taraftan mücadele ediyor görüntüsü söz konusu olsa da asıl mücadele edilmesi gereken alanlarla ilgili bir çalışmanın olmadığını açık bir şekilde gözler önüne serer. Şimdi burada özellikle daha önce Sayın İçişleri Bakanı'nın işte okul önlerinde uyuşturucu satanların ellerinin ayaklarının kırılmasıyla ilgili bir takım talimatlarını da hep beraber gördük ve hep beraber takip etmiş olduk. Ancak bugün özellikle Türkiye'ye uyuşturucunun nasıl girdiğiyle ilgili bir çalışma yapılmıyorsa, Türkiye'ye uyuşturucunun özellikle çok rahat bir şekilde girmesi, Türkiye'de bunun üretilmesiyle ilgili yolun başında bir mücadele ortaya konmuyorsa, Uyuşturucunun Türkiye'de büyük baronlar tarafından organize edilmesi, Türkiye'de özellikle piyasada uyuşturucunun arttırılmasına dönük çalışmalar engellenmiyorsa, yani bir diğer üçüncüsü mesele okul önlerine kadar gelene kadarki süre zarfı içerisinde biz uyuşturucunun üretimine, uyuşturucunun toplanmasına, bunun piyasada organize edilmesine ve nihayetinde okula gelene kadar bir süre zarfı içerisinde bir mücadele ortaya net bir şekilde konmuyorsa, dolayısıyla sadece okul önlerinde biz uyuşturucu satanların ellerini ayaklarını kıracağız diyerek bu meseleyi biz ortadan kaldıramayız. Yani ortada bir sorun var, ortada bir problem var. Sadece bunun sonuçları üzerinden bir takım değerlendirmeler yapmakla biz uyuşturucuyla mücadele ettiğimizi insanlara gösteremeyiz ve insanlara bunu anlatamayız. İşte bakın, yani gençlik kollarımız açısından Türkiye'nin her yerinde ciddi çalışmalar yapıyoruz. Geçtiğimiz aylarda yine İnegöl ilçemizde gençlerle bir araya geldiğimiz bir program icra etmiş olduk. Ankara'nın Elmadağ ilçesinde gençlerle bir araya geldik ve çok net bir şekilde muhtarlarla bir araya geldiğimizde de söylüyorlar ve diyorlar ki uyuşturucu bugün sokakta insanlar tarafından kullanılıyor. Bununla ilgili mesele çok açık bir şekilde normalleşmiş, durum çok ciddi bir şekilde sıradanlaşmış ve bununla net ve somut bir şekilde mücadele edilmediğini zaten gençler arasında da muhtarlarla bir araya geldiğimizde de kendileri de bize bunu söylüyorlar. Bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de yaptığımız çalışmalarla bunu gündeme getirmeye gayret göstermiş olduk. Ancak burada yani birincisi Türkiye'ye uyuşturucunun girmesine dönük çok ketum ve çok ciddi bir mücadele ortaya konulmalıdır. Bir diğer özellik de yani buradan siz yani uyuşturucunun Türkiye'ye girmesiyle ilgili oluşturulan kolları kestiğiniz zaman bunun neticesinde zaten Türkiye'de doğrudan ya da dolaylı olarak uyuşturucunun yayılımını engellemiş olacaksınız. Diğer taraftan ailelerle ilgili, gençlerle ilgili manevi çalışmalarınızda farkındalık oluşturacak etkinliklerinizle birlikte insanların özellikle bu belaya düçar olmasına sebep olan yolları ortadan kaldırdığınız zaman zaten burada siz çok net iki taraftan bir mücadele vermiş olursunuz. Aksi halde sokakta birilerinin kolunu bacağını kırarak bu meseleyle mücadele ettiğinizi, gözaltına alınan insanların sadece sayısının artmasıyla ilgili bir takım istatistiksel verilerle de kimse uyuşturucuyla yeteri ölçüde mücadele edildiğini bize gösteremez.
Peki Sayın Vekilim, şimdi siyasette bir de HDP tartışması var. Başörtüsü yani anayasa teklifi için, görüşmeleri için Adalet Bakanı Sayın Bekir Bozdağ ve beraberindeki heyet HDP'yi ziyaret etti ve ister istemez soru işaretleri de beraberinde geldi. Bir tartışma söz konusu. Kim nasıl tepki verecek diye bekleniyordu. Muhalefetten tepkiler geldi. Daha doğrusu Altılı Masa defalarca HDP ile işbirliği yapıyor, masanın altından HDP ile görüşüyor dendiği için biraz daha bu konunun aslında üzerine gitti diyebiliriz. Şimdi diğer taraftan tabii MHP lideri Sayın Bahçeli'nin ne diyeceği merak ediliyordu. Bir yerde aslında tepki vermesi bekleniyordu diyebiliriz. Çünkü Cumhur İttifakı ve AK Parti içerisinde de tepki gösterenler oldu bu ziyarete. Tepki göstermek yerine kendisi bir yerde aslında ziyareti olumlu bulduğunu ifade etti. Siz neler söylersiniz? Yani AK Parti'nin ya da Cumhur İttifakı'nın HDP üzerinde bir planı var mı yoksa sadece bir ziyaret miydi?
Evet, tabii ben aslında şu anda konuştuğumuz meseleler AK Parti'nin anormalleştirdiği bir Türkiye manzarasında normal olan meseleler dahi tartışılır hale geldiyse aslında bu bile içerisinde bulunduğumuz iklimi anlayabilmek ya da tanıyabilmek açısından önemlidir.
Hı hı.
Niçin bunu söylüyorum? Çünkü Türkiye'de, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yani grubu bulunan siyasi partiler zaten belirli aşamalarda bir araya geliyorlar. Genel kurulda AK Parti milletvekilleriyle HDP milletvekillerinin çeşitli temaslar kurduğunu, bir araya gelindiğini, görüşüldüğünü zaten net bir şekilde görüyoruz ki zaten olması gereken de budur. Nihayetinde aynı ülkede yaşıyorsak meşru zeminlerde, legal zeminlerde bir araya gelmek, memleket meselelerini konuşabilmek, ülkemizin içerisinde bulunduğu sorun ve problemlere dair çözümleri paylaşabilmek, ikna edebilmek anlamında bir takım süreçlerin olması zaten çok tabii, yani insani açıdan da çok doğal bir hakikattir. Bu açıdan yani hükümetin özellikle son dönemlerde muhalefet üzerinde yürütmeye çalıştığı sistematik süreçlerden bir tanesi de muhalefet partilerini kriminalize etmeye çalışmak ve bunu da HDP üzerinden gerçekleştirmek adına yoğun bir süreci takip ettikleri için yani bugün yapılan bir görüşmenin de Türkiye'de bu denli gündeme gelmesi de bunun aslında bir iz düşümü ve bunun bir yansımasıdır.
Hı hı.
Ancak bugün AK Parti'nin HDP'yi ziyaret etmiş olmasını da ben yani çok tabii, çok doğal bir husus olarak karşılıyorum ki diğer partilerin de aynı şekilde HDP ile meşru zeminlerde görüşmelerinin de Türkiye açısından bir problem oluşturmadığı kanaatindeyim. Bu açıdan yani hükümet, yani Adalet ve Kalkınma Partisi bir anayasa çalışması yapıyor. İşte başörtüsü meselesiyle daha fazla ön plana çıkan bu anayasa çalışmasıyla ilgili mecliste grubu bulunan bütün siyasi partileri ziyaret ediyorlar. Bu çerçevede de HDP ile ilgili de bir ziyaret, bir temas kurmuş oldular.
Bunun ötesinde bir anlam taşımadığını, yani bunun siyaseten yeni bir rotaya AK Parti'nin girebileceğine dair bir sürecin başladığını değil, sadece bir anayasa çalışmasıyla ilgili partilerin ziyaret edilmesi çerçevesinde bir ziyaret olarak ben değerlendiriyorum. Bunun Türkiye'de bu denli konuşulması da bahsettiğim gibi AK Parti'nin özellikle muhalefet partilerinin bir araya gelmesini, yani olağan olan bir şeyi olağanüstü bir şeymiş gibi göstermesinin aslında bugün oluşturduğu bir manzara içerisinde biz de AK Parti ve HDP'nin bir araya gelmesini değerlendiriyoruz. Gündemde bu denli yer bulduğunu takip ediyoruz.
Hı hı.
Ancak bunun doğal, diğer partilerin de görüşmesine kadar doğalsa AK Parti'nin görüşmesini de o ölçüde doğal bir görüşme olarak değerlendiriyorum. Bunun da bir siyasi sürecin başlaması şeklinde değil, sadece anayasa çalışmalarıyla ilgili bir temas kurulduğu kanaatindeyim.
Peki efendim, şimdi bir diğer konu da tabii biraz önce aslında HDP ile görüşülmesinin temel nedeni anayasa ile ilgili, yani başörtüsü teklifiyle alakalı, başörtü meselesinin görüşülmesiyle alakalıydı. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki parlamentoda, daha doğrusu referanduma götürelim, millet karar versin dedi. Daha sonra parlamentoda çözülmüyorsa millet karar versin demişti. Sonrasında söylem değiştirdi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve prensip olarak temel özgürlüklerle ilgili konuların halk oylamasına gitmesini doğru bulmuyorum ifadesini kullandı. Tabii Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu da bundan bahsetmişti ve eleştirilmişti. Şu an neler söylersiniz iki ayrı açıklama için?
Evet, tabii aslında ben yani hükümetin atmış olduğu adımlar yani temel hak ve özgürlüklerin teminat altına alınması çerçevesinde görülse de bütün bunların hepsinin siyasi bir takım amaçları olduğunu, siyasi bir neticeyi almaya dönük adımlar olduğunu söylemek öyle zannediyorum ki çok uç bir yaklaşım olmayacaktır. Bundan dolayı da yani farklı açıklamaları, farklı bir takım değerlendirmeleri, zikzaklı bir takım yaklaşımları görmek de bu çerçevede bir sorun kanaatimce teşkil etmeyecektir. Çünkü atılan adımları kahir ekseriyetle bir siyasi manevra yapmak adına atılan adımlar olduğu için bu çerçevede farklı bir takım yaklaşımları hükümet önümüzdeki günlerde de, yani bunun tam tersine bir takım adımları attığında da yani hayret etmeyeceğimiz, sadece bunların siyasi bir çıkarım hususuyla, sadece siyasi bir takım menfaat elde etmek adına atılmış adımlar olduğunu göreceğiz. Bu çerçevede de yani biz elbette ki Türkiye'de başörtüsü meselesi başta olmak üzere temel hak ve özgürlüklerin teminat altına alınmasını, anayasal bir güvencede de olmasını elbette ki destekleriz, elbette ki kabul ederiz. Yani bu sürecin başından bu yana zaten bizim de ifade ettiğimiz en temel hususlardan bir tanesiydi.
Hı hı.
Yani Türkiye'de ancak başörtüsü meselesi yıllar yılı maalesef yani üzülerek ifade ediyorum ki suistimal edilen, yani diğer taraftan istismar edilen bir husustu. Bu meselelerin artık istismara kapanması gerekir. Bütünüyle bu sorunların artık Türkiye'de, yani 2023 yılına girdiğimiz, yani 21. yüzyılın birinci çeyreğini neredeyse kapatacağımız bir dönemde artık bu tarz meselelerin bir sorun olarak gündeme gelmesi ülkemiz adına da, milletimiz adına da, içerisinde bulunduğumuz dünya adına da hakikaten yakışık almayan hususlar olduğu kanaatindeyiz. Bunların konuşulması, bunlar üzerinden polemiklerin üretilmesi, suistimal edilmesi ya da istismar edilmesi değil, bir an önce çözüme kavuşturulması gerekir. Ki bu tarz hususlar artık Türkiye'de sorun olarak gündeme gelmemelidir.
Peki Sayın Karaduman, tabii şimdi birkaç tane de aslında ekonomiden soru yöneltmek istiyorum. Biliyorum zamanınız da kısıtlı ama siz de biraz önce bahsettiniz sosyal yardımlarla övünmekten, yani iktidarın sosyal yardımlarla sayısının artmasıyla övünmesinden bahsettiniz. Haliyle bu da ister istemez ekonomik krizin yol açtığı nedenler olarak karşımıza çıkıyor. Göreve geldiği günden bu yana zaman zaman yaptığı açıklamalarla aslında tepki çeken Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nureddin Nebati geçtiğimiz günlerde bir açıklama daha yaptı. Tabii bu da tepkiyle karşılandı. Kimse bize enflasyonun altında bizi ezdirdiler diyemez diye bir ifade kullandı. Nasıl değerlendiriyorsunuz açıklamayı? Yani haklılık payı var mı sizce Sayın Bakan'ın?
<laughs> Ya şöyle, şimdi Hazine Maliye Bakanı hakikaten yani bütün toplum kesimleri tarafından başta Adalet ve Kalkınma Partisi'ne en güçlü desteği veren insanlar tarafından da büyük bir hayretle, büyük bir ibretle hakikaten takip ediliyor.
Hı hı.
Yani bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin özellikle içerisinde bulunduğu şartları da, yani Türkiye'de liyakatin ortadan nasıl kaldırıldığını da, Hazine ve Maliye Bakanı'nın yani Sayın Nebati'nin Hazine ve Maliye Bakanı olması aslında yani Türkiye'deki bu şeyin, yani yaşadığımız süreçlerin de bir parçası olarak görebiliriz. Ancak kimse yani enflasyonun altında ezildim diyemez gibi bir yaklaşım zaten yani bugüne kadar devam ettirdikleri bir yaklaşım biçimiydi. Bugüne kadar devam ettirdikleri bu yaklaşımla nasıl ki ülkede hiçbir sorunu çözemedilerse bu anlayışla da bu sorunları çözebilmeleri de mümkün olmayacaktır. Ben biraz önce bir sosyal yardım meselesiyle iftihar eden bir hükümet örneğini verdim.
Hı hı.
Bunları siz söylerken de aklıma bir film repliği geldi. Hep birlikte hatırlarız. Kemal Sunal bir kız çocuğunu yani küfesin içerisine koymuş. Kız çocuğu gidiyor, camı kırıyor, arkadan Kemal Sunal da camcı diye bağırıyor. Cam satmaya çalışıyor. Bugün hükümetin sosyal yardımlar çerçevesinde yapmaya çalıştığı şey de budur. Aç bıraktığı insanlara, iş veremediği insanlara, aş temin edemediği insanlara, istihdam alanları temin edemediği insanlara sosyal yardım veriyoruz diye ve bunu büyük bir başarıyla anlatıyor olması tam olarak aslında bu örneği ortaya koyar. Çünkü bugün Türkiye'de hakikaten insanlar için artık enflasyon Hayat pahalılığı ve geçim derdi çok ciddi boyutlara ulaşmış vaziyette. Bugün dönüp baktığımız zaman Türkiye'de yani bir taraftan enflasyona siz vatandaşlarımız bizi ezdiniz diyemez diyorsunuz. Ancak enflasyonun altında ezilmeyen Türkiye'de sadece belirli bir zümre var. Bütünüyle bu elit zümre adına Türkiye'de sermaye sahiplerinin ezilmemesi adına bir süreci yönetiyorsunuz. Bankaların her geçen yıl daha da kar rekorları kırdığı, özellikle faiz baronlarının, tefecilerin kar rekorları kırdığı ama <clears throat> geniş toplum kesimlerinin yoksullaştırıldığı bir Türkiye manzarası söz konusuysa bu iktidar, açıkça söylüyorum ki yoksulların iktidarı, ezilmişlerin iktidarı ve geniş halk kesimlerinin iktidarı olduğunu değil, açıkça bankaların iktidarı olduklarını, sermaye sahiplerinin iktidarı olduklarının aslında bir ispatını ortaya koymuştur. Çünkü bugün dönüp baktığımız zaman geniş toplum kesimleri hakikaten TÜİK'in bile artık gizleyemediği %100'lere varan bir enflasyon rakamı gibi bir durum söz konusu. Geçtiğimiz yıldan bu yana markete, sokağa, pazara, manava baktığımız zaman en temel gıda ürünlerinde dahi %100'e varan zamlar söz konusuyken çıkıp böylesi açıklamalar yapmak toplumdan nedenli uzak kalındığının, toplumdan nedenli soyutlandığının ve kopulduğunun aslında çok aşikar bir tablosudur. Dolayısıyla bu açıklamaların sokakta, sahada da emin olun ki insanlar tarafından büyük tepkilerle karşılandığını biz net bir şekilde yaptığımız saha çalışmalarıyla beraber de görüyoruz. Bugün toplum şunu duymak istiyor. Yani bir sorun varsa hükümetin bu sorunu kabul etmesini ve bu sorun çerçevesinde bir takım adımları atacağını ifade etmesini beklerken bugün bir sorun yoktur demek, bugün kimse enflasyonun altında ezilmedi demek hakikaten yani her şeyden öte, yani bir ekonomik verilerinin değil hiçbir aklın ve vicdanın açıklayamadığı bir tablo olarak görüyoruz.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan tabii bir taraftan evet problemler var, bunu biliyoruz, farkındayız, düzelteceğiz. Yani daha önce biz düzelttik, tekrar biz düzeltebiliriz diyor ve diğer taraftan da aslında hayat pahalılığı yok, her yer tıklım tıklım, sokaklar tıklım tıklım diye bir ifade de kullanıyor. Yani bir gün farklı bir açıklama yaparken diğer gün aslında daha farklı bir açıklama yapabiliyor Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Tabii bu aslında yani şöyle, ben mesela 2014'e 2015'e kadarki Adalet ve Kalkınma Partisi'ne baktığımız zaman yani yanlış da olsa bir takım şeyler de olsa, yani manipülasyon da olmuş olsa ya bir takım projeleri insanlara satmaya çalışan bir iktidar görüntüsü vardı. Yani bir takım projeleri billboardlara asan, işte bir takım müjdeler, bir takım çılgın projelerle insanların ve toplumun karşısına çıkmaya çalışan bir Adalet ve Kalkınma Partisi vardı. Ama gelinen noktada hakikaten yani bu tükenmişliğin bir göstergesidir ki yani bir gün sabah uyanıyorsunuz Çin modelinden bahsediyorsunuz. Bir gün sabah uyanıyorsunuz vay efendim Kore modelinden bahsediyorsunuz. Bir gün sabah uyanıyorsunuz Türkiye modelinden bahsediyorsunuz. Dolayısıyla bütün bunlar modelsizliğin sadece gece rüyada gördükleri bir rüyayla neticelendiği ve Türkiye'nin hakikatlerle değil, Türkiye'nin gerçeklerle değil, Türkiye'nin verilerle değil, Türkiye'nin gece gördükleri rüyayı sabah kamuoyuna ilan edilen bir yaklaşım biçimiyle yönetildiğinin 20 yılın sonunda zaten faturalarıdır. Bütün bu konuştuğumuz meseleler, bunları takip ediyoruz.
Peki Sayın Vekilim, son bir soru yöneltmek istiyorum. Asgari ücret görüşmeleri başlamak üzere ufak ufak görüşmeler, aslında anketler başladı. Sizce kaç olmalı? Yani içinde bulunduğumuz hem enflasyon hem hayat pahalılığı bunu nasıl kurtaracak? Hangi rakam kurtarabilir?
Evet, tabii ben asgari ücret görüşmeleri her sene başladığı zaman böyle bir müzayede ortamı gibi, yani birisi %10, diğeri %15, biri %25, biri %50 gibi bir takım rakamlarla aslında bunun da yani işin sorunun ya da problemin kaynağına inmeyen, sadece bir takım gündeme gelebilmek ya da gündemde kalabilmek adına yürütülen bir müzayede ortamını görüyoruz.
Hı hı.
Ancak dönüp baktığımız zaman bugünkü özellikle enflasyon içerisinde insanların bu denli haksız vergilerle maalesef ama maalesef yoksullaştırıldığı bir ortamda öncelikli olarak kanaatimizce asgari ücret meselesiyle ilgili çözülmesi gereken öncelikli mesele asgari ücretliyi faiz belasından ve haksız vergilerden kurtarmak olmalıdır.
Hı hı.
Bakınız, geçtiğimiz yıl arkadaşlarımızla birlikte bir çalışma gerçekleştirdik ve bu çalışmaya baktığımız zaman bir asgari ücretli almış olduğu maaşın, yani pazar günlerini tatil yaptığını düşünecek olursak bir ayda 4 pazar çalışmadığında 26 gün bir asgari ücretli çalışıyor. Çalıştığı bu 26 günün 9 gününü Mustafa Bey, 9 gününü faize çalışıyor. Yani kredi kartı borcunun faizini ödüyor, işte devletin almış olduğu faizden kaynaklı olarak onun faizini ödüyor. 26 günün 9 gününü asgari ücretle faize ödüyor. Diğer taraftan geri kalan yani 9 günü haksız vergilerle devlete ödüyor. Doğrudan ve dolaylı vergilerle birlikte buzdolabı alıyor. %18 onun vergisini veriyor. Ekmek alıyor, onun vergisini veriyor. Çocuğuna elbise alıyor, okul ihtiyaçlarını alıyor, onun vergisini veriyor. Ve dönüp baktığımız zaman yani 26 günün 9 gününü faize dedik. Diğer 9 gününü haksız vergilerle devlete ödüyor.
ve 8 gününü sadece kendisi için çalışıyor ve kendisine harcıyor. Dolayısıyla asgari ücret meselesi konuşulurken öncelikli olarak bu çarpıklığın giderilmesi gerekir. Yani asgari ücretlinin bir cebinde faizcilerin, bankacıların eli var. Diğer cebinde devletin haksız vergilerden kaynaklı olarak diğer cebinde devletin eli var. Yani vatandaş üzerinde bir sömürü düzeni kurulmuş. Asgari ücretli üzerinde emeğini çalan, sömüren, adeta emeğini kendisinden hortumlayan bir düzen kurulmuş. Ve bu düzenin neticesinde sadece asgari ücrete yapılacak zamlar üzerinden meseleyi değerlendirmek bütün bu sebeplerden dolayıdır ki bir çözümü ortaya koyma noktasında yetersiz kalacaktır. Dolayısıyla bundan kaynaklı olarak öncelikli olarak asgari ücretli insanlarımızı haksız vergilerden kurtarmamız gerekir. Asgari ücretli insanlarımızdan vergi alınmamalıdır. Yani normal şartlarda vergilerin alınması Mustafa Bey, adaleti sağlanmak için vergi alınır. Sosyal adalet sağlansın diye vergiler alınır. Yani siz daha zengin insanlardan daha fazla vergiler alırsınız. Yoksul insanlardan daha az vergiler alırsınız ya da almazsınız ki bu sosyal adaleti sağlayan bir zemini oluştursun. Ancak bugün Türkiye'de maalesef vergide bir adaletten bahsetmemiz mümkün değildir. Bugün büyük bir vergi adaletsizliği söz konusudur. Dolayısıyla öncelikle asgari ücretliyi haksız vergilerden bizim kurtarmamız gerekir. Diğer taraftan faiz belasıyla maaşını kendi elinden alın terini sömüren bankanın elinin asgari ücretlinin cebinden çıkarılması gerekir. Bunlar gerçekleştikten sonra da asgari ücrete yapılacak zamlar bir anlam, bir kıymet olarak ortaya konulabilir. Dolayısıyla bunlar konuşulmadan sadece asgari ücrete işte bir takım zamlar yapıyoruz demek meseleyi çözmeyecektir.
Hı hı.
Erbakan hocamızın ifadesiyle kökü bozuk olan bir ağacın yapraklarını temizlemekle bu sorunu ortadan kaldırabilmek mümkün değildir. Bu ağacın kökü bizatihi bozuktur. Bu düzen bütünüyle bozuk bir düzendir. Öncelikle bu düzenin ıslah edilmesi, akabinde yapılacak zamlarla ilgili bir takım değerlendirmelerin yapılması gerekir. Bu çerçevede de zaten gelinen noktada açlık sınırının 7500 liralara dayandığı, yoksulluk sınırının 24.000 liranın üzerine çıktığı bir ortamda elbette ki yani şunu da söyleyebiliriz ki maalesef Türkiye'de asgari ücret konuşulurken her zaman, ancak her zaman açlık sınırı üzerinden bir değerlendirme yapılır.
Hı hı.
Ancak bu da hiçbir zaman yakalanamaz. Asgari ücreti de yakalayacak bir durum söz konusu olmaz. Aslında yani ölümü gösterip sıtmaya razı eden bir asgari ücret zammını da süreç açısından hep beraber görüyoruz. Bu açıdan da asgari olarak açlık sınırının mutlaka üzerinde bir asgari ücret belirlenmeli.
Peki asgari ücret belli olduktan sonra eğer üzerindeyse gelecek zamlarla birlikte yine aslında açlık sınırı yükselmeyecek mi? Belki birkaç ay içerisinde. Bu göz önünde bulundurulacak mı sizce?
Zaten şöyle olacak. Şimdi biz geçtiğimiz yıl asgari ücret zammı yapıldı.
Hı hı.
Zam yapıldıktan 6 ay sonra biz dedik ki yeniden asgari ücretin zam belirlenmesi gibi bir takım çalışmaların yapılması lazım gelir dedik.
Henüz. Hı hı.
Niçin? Çünkü enflasyon ciddi bir şekilde artmış. Verilen asgari ücret adeta kızgın tavaya buz atar gibi yapılan zamlar erimiş. Dolayısıyla bugün bu açıdan söylüyorum ki sadece zama dönük bir çalışma yeterli olabilecek bir şeyin olmadığını bundan dolayı zaten ifade ediyorum.
Hı hı. Peki.
Dolayısıyla bugün siz asgari ücrete %30 zam verdiniz. 6 ay sonra enflasyon TÜİK'in açıklamasıyla, yani onu baz alacak olursak %150'ye dayanmış. Böyle bir ortamda sizin verdiğiniz zam hangi derde derman olabilir? Hangi probleme çare olabilir? Dolayısıyla öncelikle bu sorunların elbette ki ele alınması gerek.
Peki Sayın Vekilim, çok teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Evet, Saadet Partisi Konya Milletvekili Abdulkadir Karaduman bizlerle birlikteydi. Hem siyasete hem ekonomiye dair birçok konuyu değerlendirmeye çalıştık. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.